Ey gözyaşım, hüzün mü ektin içime? Rüzgarın bile acı. Bir bak yalnızlığıma. Nereye varsam siyah. Bir bak, içimdeki maviyi yitirdim. Mısralar ukde kaldı gönlümün risalesinde. Ateşten damlalar yağıyor soğuk heceler üstüne. Bütün karanlığı topladım yüzüme. Sen efkarlı gözyaşların şiiri, mahrem susuşların zerafeti. Gör kahrımı, yıldızlar kuşattım pencere önlerine. Ey mülazım, yankılı sesinden tanıyorum bütün ayrılıkları. Gözlerin ışığı yayıldı sisli akşamlara. Ve ben tutuşuyorum umman üzerinde. Oysa çiçek açardım ıssız çöllerde. Şimdi varsın, öyle sanıyorum. İki damla şiirsin gözyaşlarıma. Unutuyorum saatleri ve hatırlıyorum yaşadığımı. Gönlümde ağırlayacak yerim kalmadı. Acımda yaşıyorsun, acılara tutunuyorsun. Sen şimdi dikenler yeşertiyorsun gül bahçelerine. Ve sen süzülen şiirlerin duyulmayan çığlığı, ardına bıraktığın merhem bakışlarında yaralanıyorum. Gülsen bir kalbim olurdu. Sensiz gözlerime yağmur doldu, silemedim.